Hoş geldiniz hanımlar. Bugün size yaz günlerinin sıcağında yiyebileceğimiz hafif, güzel bir tatlı yapacağız. Malzememiz çok az. Nişasta, şeker ve e, sütle yapılıyor. Ben bunu yine iki ölçü yapacağım. E, tepside böyle kalın güzel dursun diye. Siz bunu yarım ölçüde yapabilirsiniz. Bunu çeşitli şekillerde sunabilirsiniz. Adana'da buna bıcı bıcı diyorlar ama bizim Urfa'da buna palıza derler Şanlıurfa'da. Ee, yazın sıcak günlerinde böyle serin serin ferah ferah yenir. Çok güzel olur. Şimdi geçelim malzeme listesine. Çok çabuk hemen yapabileceğimiz bir şey. Afiyet olsun. Evet hanımlar, şimdi gelelim tarifimize. Malzememize daha doğrusu. Ee, iki tane kutu sütüm var. Ama şöyle bir şey. Biri bir litre süt. Bu yarım litre süt, yarım litre su koydum. Yani toplam iki litre olması lazım. Bunun yarım litresi de su olması lazım ki biraz daha hafif olsun. Çok sütlü sütlü olmasın. altı fincan, altı yedi fincan kadar nişasta, mısır nişastası olması lazım. üç dört fincan da şeker. Tarifimiz bu kadar. Şimdi yapmaya başlayalım. Pişirilerek yapılıyor. Bu fincandan fincana fark ettiği için ben şimdilik e, bir, iki, üç, dört, beş, gördüğünüz gibi altı fincan koyuyorum. Bazı fincanlar küçük oluyor, bazıları büyük olduğu için şey yapamıyorum. Onu siz sonra göz kararıyla kıvamını göstereceğim size. Nasıl olacağını siz de göreceksiniz. Mama gibi pişecek zaten. Şekerinin az olmasının sebebi çünkü bunu e, lezzetini veren sonra şerbetindeki özellik. Gördüğünüz gibi beş fincanda şekerimi koydum. Şöyle karıştırdım. Şimdi ocağa koyup pişireceğiz. Hep birlikte yapacağız.
Ocağımı yaktım. Tatlımı koydum. Ve bunu böyle kaynatarak pişireceğiz. Eğer istediğimiz kıvama gelmezse bir fincan nişastayı ya da yarım fincan nişastayı çok az suda sulandırıp topaklanmaması için içine katacağız. Ama şu anda gördüğünüz gibi altı fincan, iki litre süt, altı fincan un, beş fincan da şeker koydum. Önce altı harlı ateşte süt kaynamaya başlayınca kısacağım. Şerbetini de size göstermem için tencereme çıkarıyorum. Şerbeti de iki bardak şeker, beş bardak da şeker koy, e, su koydum. Ve ben bunu gidip gelip ara ara kaynatacağım, e, karıştıracağım. Şerbet böyle şekeri eriyene kadar soğuk bir şerbet yapacağız. Eğer şey yaparsanız, çabuk olmasını istiyorsanız bir kaynar getirirseniz daha çabuk, daha çabuk şeker erir. Onu da koydum buraya. Şekeri damak zevkinize göre yapabilirsiniz. İsterseniz biraz daha yoğun bir şerbetli gibi yapabilirsiniz ama bunun özelliği hafif olması için az şekerli olması lazım. Çünkü bunun içinde de zaten şekerimiz var. Şerbeti soğuyunca birazcık buzluğa atacağım. İyice soğuyacak. İçine gıda boyasını da atacağım. Sonra soğuyacak ve içine buz parçaları koyacağım. Bununla birlikte servis yapacağım. Zaten servis yaparken servis aşamasında size göstereceğim. Hanımlar, size şöyle bir şey söyleyeyim. Bundan önce ben bir şerbet yapmıştım. Biraz kalmıştı, onu buzluğa koymuştum. Gıda boyalı. Şimdi ben bunu çıkaracağım. Sıcak şerbetin içine koyacağım. Bu da hemen onunla birlikte eriyip soğuyacak. Bu da benim işimi biraz kolaylaştıracak.
Şöyle tadım kaşığıyla önce bir kıvamına bakabilirsiniz. Şöyle tepsinin bir köşesine dökerek donup donmamasını kontrol edebiliriz. Donmazsa birazcık. Gördüğünüz gibi şerbeti ayrı. Ben buraya kırmızı gıda boyası koydum. Şimdi ben bu suyu buzluğa atacağım. Sürahiyle daha çabuk soğuyacak. Gördüğünüz gibi bunu şimdi şunu bir alayım içinden. Şunu şimdi dökeceğiz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi palızam dondu. Şimdi şöyle, şöyle ince uzun şeritler keseceğim. Yiyebildiğiniz kadarını lütfen kesin. Çünkü bıçak değdiği zaman sulanır. Şöyle, şöyle baklava dilimi, küp, nasıl isterseniz. Ben böyle biraz daha süslü süslü yapmak istedim. Gördüğünüz gibi böyle kestik. Spatula yardımıyla ilk aldığım şey biraz bozulacak ama şöyle tabağa koydum. Gibi. Ben şerbeti dediğim gibi buzdolabına koydum. Şöyle bir sürpriz yaptım. Çocuklara eğlenceli olsun diye buzlarını şekilli şekilli yaptım. Şöyle içine atayım. Böyle kalpler, çiçekler. Kendi, kendi suyundan dondurdum ben. Buz koyup da şey yapmak istemiyorum. Sonra şöyle içi buzlu buzlu, soğuk soğuk. Yaz gecelerinin vazgeçilmezi. Afiyet olsun.